Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Seviye yükseltme bombalarını arka arkaya patlatıyorum arkadaşlar. Arka arkaya patlatıyorum. İzolarım yettiğince de <laughs> yapmaya devam edeceğim. İzolarım çok azalıyor ya. Vallahi ben alışık değilim ya. Ben normalde 2000-3000 izolara alışığım. Ama arkadaşlar işte ah izo ah izo sen neymişsin sen, dillere düştüm senin yüzünden şarkısına binaen. Neyse abi tamam, çok da şey yapmayalım. Arkadaşlar bir tane daha 6R2 atacağım. Mistik sınıfından 6 yıldız bir R2 atacağım. Mistikler konusunda aslında çok alternatif var. Mesela Ebony'yi defans için atabilirim. Onun dışında Dormammu'yu defans, ama Dormammu'nun kopyası çok düşük. Yani 20 kopya. Hood'u Ghost'un yanına yaver olarak atabilirim. Doktor Strange öylesine atabilirim. <laughs> Guillotine vicdansızı 60 kopya oldu. Yani bu ne demek biliyor musunuz abi? 4 kere gelmiş arka arkaya bu vicdansız. Ama prestiji o kadar kötü ki yerlerdeki hiç basasım yok abi yani. Longshot atabilirim. İşte Longshot genelde defansa koyuyorlar. Yani defansta da biraz iş yapabiliyor. Özellikle L2'sini atarsa güzel gondikli tarzında. Saldırıda ben beğeniyorum biliyorsun. Beğeniyorum derken yani ortalamanın bir iki tık üstünde. Top değil ama yarı tip bir karakter, top bir karakter. Şimdi bunlar da Mephisto olabilir. Mephisto var, kopyası işte. Mephisto kopyalı olsaydı olabilirdi. Velhasıl kelam arkadaşlar böyle bayağı bir kombinasyon var. Ebony, Dormammu bunlar daha çok defans ağırlıklı. Hood saldırı ağırlıklı, yani sinerji olarak koyduğum için. Veyahut da Longshot diye düşünürken arkadaşlar Longshot'a basmaya karar veriyorum. Şimdi normalde eşyaları var. Fakat arkadaşlar ben ziyadesiyle bu arada <laughs> Mistik S5'im yokmuş. S4'üm yokmuş, azmış. 6 yıldız R2 atma taşım var arkadaşlar Mistik. Bunu Longshot'a basacağım. Hadi bakalım. Bir Longshot'ı coşturalım. Ve gidelim birazcık gameplay yapalım. Bakalım Longshot abimiz neler yapacak. Dediğim gibi izolarım gerçekten çok. Eskiden ne güzel bol bol basın. Ya şimdi 5 yıldızlara basarken sıkıntı yok. 5 yıldızlar da çıkartıyorsun. 6 yıldızlarda bir de R1, yani direkt işte R2'ye çıkartıyorsun. Bir de R3'e çıkarttık çok fazla. Ondan dolayı bir miktar yani <laughs> sıkıntı yaşadık. Hadi bakalım şu son kalan mistiklere de basalım. Tüh be, çok çıkartamadı ya. 26'ya kadar çıkardık abi. Şimdi eyvah eyvah. Şimdi buradan temellere dönüyorum. Temelle durusuna dönüyorum abi. Şimdi bunları yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunların şimdi hepsini temelden basacağım. Sıra sıra alacağım arkadaşlar. Başka yapacak hiçbir şey yok. Dediğim gibi izoları çok kullanmak lazım. Longshot'ın esprisi şu arkadaşlar. Rakiplerin üzerinde ne kadar fazla takviye varsa o kadar mükemmel. Yani tabii ki takviye sayısı ne kadar yüksekse dediğim gibi alanının en iyisi bile olur. Alanının en iyisi bile oluyor. İnanılmaz yüksek hasar veriyor. Tabii rakibin aynı zamanda yakmaya karşı bağışıklı olmaması lazım arkadaşlar ki iş görsün. Rakip karşı taraftaki rakip hiç kendi üzerine takviye açmasa bile, ulan donma be, niye duruyorsun ki? <laughs> Bu oyun donar mı ya? <laughs> Mobil oyun.
Neyse. Takviye açmasa bile kendisi 5 tane atabiliyor arkadaşlar. Aynı zamanda vurdukça da yine atabiliyor. Ağır saldırı spamını da çok önemli bu arada. Longshot için arkadaşlar siper ağır saldırı gerçekten çok önemli. Yani kendi işlevini yapabilmesi için, rakibini köşeye sıkıştırması için çok çok önemli. Olmasa da olur mu? Olur tabii ki ama tam kapasitesini sağlaması için arkadaşlar bence önemli. Bu arada basmaya devam ediyorum. Yani sıradan almak zorundayım. Başka <laughs> yapacak hiçbir şey yok, kalmadı. Gel bakayım şöyle. Tamam, büyüklerden de seçeyim ya. Aha 28 oldu. Ha gayret. Yani sınıfları kullanırsam çok sıkıntı yaşayabilirim. Şöyle bakayım, 5. kademe kaldı mı? Yok. 4. kademe ay az kalmış. <laughs> 3. kademe bu da az kalmış abi. Vallahi basıyorum basıyorum ama nasıl yapsak ya? Kimleri kimden kullansam abi? <laughs> Vallahi ya temel de eminim çok fazla kalmamıştır. Yani şöyle baktığımda ise 500 tane falan kalmış abi. Temelde bunlar da çok küçük yani bunlar da yükseltmez. Bu durumda abi yapacak bir şey yok. Kozmiklere abanacağız. Yani aynen kozmiklerden gideceğim arkadaşlar. Şu aralar kozmik yükseltmeyi düşünmüyorum. <laughs> En azından şu aralar. Ah ya, gözümün önünde güzelim yüzler. Nasıl azaldı bunlar ya? İşte o R3'leri çok fazla attık. <laughs> Ama abi R3'de atılmaz mı ya? Gözünü seveyim. Doktor, bu alev adam. Bir sürü R2 attık. Yani bunlar atılır abi, yapacak bir şey yok. <laughs> Ve arkadaşlar Longshot'ı da böylelikle 6 yıldız R2'ye çıkardık. Şöyle bir datasına bakalım. 32.800 33.000 civarında bir canı var. 4200 saldırı gücü var arkadaşlar. Oranlara baktığımızda kritik oranı gerçekten çok düşük. 18.7 kritik hasar da düşük. Ama şöyle baktığımızda zırh puanı ve blok başarısı ortalama. Blok delmesi eksi 230, yani bloğa vurduğunda normalden daha az vuruyor. O yüzden bloğa <laughs> vurmuyorsunuz. Bu karakterle arkadaşlar hadi gidelim bir gameplay yapalım. Normalde üzerine böyle çok fazla takviye açan karakterlere karşı çok etkili. Ama ben daha ziyade düz dövüşlerde görmek isterim. Yani düz dövüşlerde. Tabii ki bizim Kobayal faremizin olduğu kısım var. Hadi gidelim arkadaşlar. Orada bir operasyon yapalım bakalım. Şöyle Longshot'ı al. Longshot'ın sinerjilerine bakalım. Kaptan Amerika'dan biri varsa kötü şampiyonlarla dövüşürken dövüşe 5 adet iyi karma ile başlarsın. Geç. Bir istekte başarısız olduğunu takip edelim. O Longshot'a girelim. Eğer rakip kanamaya karşı bağışıklıysa falan filan. Aşk üçgeni. Longshot'ın 2 numaralı saldırısı kadar bir yolda kaldırılan her takviyeye ya da kötü karşı kaldırılan tekrar uygulama şansına sahip. Bu güzel. Bu çok önemli hatta. Bir de domino var. Kalbi temiz 4 saniye daha uzun sürermiş arkadaşlar. Şimdi bu bir. Ondan sonra bir de klasik arkadaşlar Nick Fury sinerjisi yapacağım. Sağlık bassın.
Gidelim arkadaşlar. Operasyona başlayalım. Hadi Allah sonumuzu hayırlısı. Bakalım kaç komboda 550 bini çıkartacak. <laughs> 550 bini kaç komboda çıkartacak önemli tabii ki. 4200 saldırı gücü var. Dediğim gibi siper ağır saldırı oynanan çok güzel bir karakter aslında. İşte blok performansı falan da birazcık olsaydı. Rakibin üzerine attığımız arkadaşlar bu kötü karmalarla güç barımızı daha da hızlı dolduruyoruz bu arada. Ah be, L1'ine denk geldim. Gelmeyelim, çok iyiydi. Kader mührü varken arkadaşlar <laughs> yapıştır yapıştırabildiğin kadar felsefesi. Hemen L2 geliyor. Bam. Köşeye sıkıştır ve doldurmaya devam et. Yalnız düşündüğümden daha yüksek hasar veriyor ya. Allah Allah. Tüh. Bir de düşündüğümden güzel dayak yiyorum. Şimdi hakkımda yedirtmem kardeşim. Gel sipere. Uuu 20.000. E tabi 6 yıldız R2 olunca biraz da vuruyor yani. Bir de rakibin şey yapsa aslında bir güç kilidi falan bir şey uygulasa çok çok daha güzel olabilirdi. Yani rakibin üzerinde çok, çok fazla takviye varsa arkadaşlar kesinlikle alanın en iyisi. Yani bunu zaten kabul ediyorum. Şimdi ben long shot'ı böyle çok yukarı... Oha 56 vuruşta almış oğlum. <laughs> Long shot'ı vay ben bu kadar beklemiyordum abi. İtiraf ediyorum. Tamam, bu kadar güçlü beklemiyordum. Şimdi ben long shot'ı çok böyle yukarı çıkarmadığım için bazı arkadaşlar bana böyle kırgın veya tepki ya da ne işte ne olarak anlarsanız. Ama abi alanının iyisi yani üzerinde tabii ki rakibi de takviye varken hakikaten çok dehşet oynuyor. Ama 56 komboda yine bunu çıkarması bence çok güzel oldu. Yani ben bu kadar dediğim gibi açıkçası bu kadar yüksek beklemiyordum. Tabii ki burada Rock sinerjisi çok önemli. Rock ve tabii ki Domino da önemli ki süreleri uzatıyor arkadaşlar. Süreleri uzatıyor. Ama özellikle Rock çok önemli yanında. Artık düz vuruşlarımızda daha hızlı güç barı doldurabiliyoruz.
Dediğim gibi köşeye sıkıştırıp ağır saldırı. Ve üzerinde bu yakmalar makmalar işte kader mühürü falan varken <laughs> çok güzel hasar veriyor. Ya dediğim gibi burada bir güç kilidi ya da daha az güç barı doldurma gibi bir özellik istermiş yani. Bloğuna da atsanız fark etmiyor arkadaşlar. Bloğuna da atsanız <laughs> çok güzel bir şekilde Gondik'te kaç komboda aldı bunu? 41 komboda. Vay, çok iyi aldı ya. Bunu R3 atsak abi <laughs> 35 komboda falan 550 bin çakacak yani. Enteresan canımın içi. <laughs> Şimdi işte fiziksel direnci sağlam bir baba yiğitle karşı karşıyayız. Biraz pasif. Ondan korktun mu Longshot'tan? Durdurulamasını da kapattığım gibi of direkt hasara çevirdim. Atacağım mı özel saldırı? Ne bileyim böyle ağır saldırı çıkarken bir durdurulamaz falan açsa. Yani bir şeyler istiyor sanki böylece ama tamam gerçekten çok güzel hasar veriyor. Yani yanında Rogue varken oynuyor karakter. Oo iyi, son saniye golüne denk geldi. Yani illa ağır saldırı el becerisi yaparak da kalbi temize açabiliyorsunuz. Amacın ne oğlum? Niye böyle gerizekalı gibi hareket ediyorsun? Köyün delisi gibi oynuyorsun. Neyse L3 atalım. L3 doldu. Köyün delisi gibi duruyor ya. <laughs> Allah Allah. Aha düştük. Oha. Oğlum kaçın lan, deprem olur bu hayvan düşerse. Aha kredi var, onu da alalım. Aha şimşekler çaktı. Allah. Oo sersem süresi de güzelmiş.
Ah, tutturamadım. Tuttursaydım gol olurdu. Tamam. Bunu da böyle gıdıklamış olduk. Bir de gidelim Rhino'yu dövelim. Bunu kaç komboda aldı? Oy oy, senin o bağlantını gondiklesinler ya. Gerizekalı firma. Lan tövbe estağfurullah. Video çekerken bir adamı sövdürtüyorlar. Yine 60 combo olmadan çıkardı. Rhino. Rhino'nun da arkadaşlar fiziksel direnci inanılmaz güçlü. Ve Longshot bu sefer sınıf bonusu yiyecek. Hadi bakalım. Bakalım sınıf bonusunda 60'ı yakalayacak mı? Yine bir miktar sağlık bastım. Sinerji bu yüzden çok önemliydi. %20'sini alıyor. Yani ortalama L2 atana kadar bir yani 100K çıkartıyor diyeyim. Ama kesinlikle Rogue lazım. Kesinlikle yanına Rogue lazım. Rogue ister. Aha, ayakları çarptı gergedanın. Wolverine gibi pençe mi çıkartıyor? Elinde bıçak mı çıkartıyor? Ne yapıyor lan böyle? Sınıf bonusu yemesine rağmen güzel çıkardı hasar kritiği. Son darbeyi de L1 ile attım. Kaç combo da aldık bunda? 58 combo. Yine güzel aldı. Yine güzel aldı. Yani karakter eğer oturtulursa kan alır. <laughs> Onu söyleyeyim yani, oturtulursa karakter, ama dediğim gibi Rogue zaruret yani bunun yanına. Rogue olmazsa bu kadar faydalı olacağını kesinlikle düşünmüyorum. Ama pasifler kraliçesi geldi karşımıza. Özel saldırı atıyor ama bu <laughs> onun dışında çok bir şey yaptığı yok. Bak bak, güç barının doluşunu kes. Bam. Neredeyse %25'ini aldım abi.
Dediğim gibi buna bir ağır saldırı bir şey ister ya. Ya güç kilidi ya ne bileyim işte güç boşaltması veya durdurulamaz gibi gibi bir şey mutlaka ister. Bu arada kanama zehirle de ne güzel vuruyor hasarı ha. Yani kanama zehriniz açıktıysa bu kadar yüksek hasar vuramazsınız. Yani sağlığı gidiyor mu? Gidiyor abi. <laughs> Ona bir şey yok. Şimdi bir de L1 atayım. Finali L1 L1. Aha, L1'e gerek kalmadan öldü zaten. <laughs> Tabi üzerindekileri de ona attı. GG oldu. 52 komboda. Güzel oluyor. Yani ortalama arkadaşlar 10k vuruş ortalamasıyla oynuyor. R2'si R3'ünü attığımız zaman biraz daha da güzel olabilirmiş. Tamam, güzel karakter ama hala benim gözümde top değil, yarı top, kızmasın kimse. <laughs> Hadi bakalım. Siz arkadaşlar, sizce arkadaşlar Longshot 10 üzerinden kaç eder? Videonun altına yazabilirsiniz. Aynı zamanda destek olmak isterseniz de şuradan beğen butonuna basabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.